Ne çekiyorsun dayı? Neyi çekiyor neyi? Ya abi engel neyi çekiyor? Engel olsana sorsana bir neyi çektiğini.
Gazeteci.
Gazeteciyse gazeteci ne yaptık ki biz yani? Neyi çekiyorsun sen?
Allah ya la havle ve la kuvvete illa.
Neyi çekiyorsun neyi? Ne için? Ya cevap versene abi.
Ya Gazeteci diyorum.
Ya ne işi çekiyorlar bunu? Ne için yani? La havle ve la kuvvete ya. Millete de reklam çıktı. Sizi kim aradıysa Allah bin bir türlü belasını versin, sizin de belanızı versin. Ne yaptık biz yani? Şimdi sorun ne? Niye yani beni niye böyle şey yapıyorlar ki, çekiyorlar? Onu bana açıklar mısın abi?
Ya medya bu. Çeker.
Ya medyanın da ne, yani ne gerek var ki yani buna? Ne için? Ne suç işledik?
Demek o da işini yapıyor. O kendi işini.